Tanrı merhametli yarattı insanı. Kimseye boyun eğmek zorunda değilsin. Özgürlüğün sana hediyedir. Uçmasını bilirsen bir kuş kadar hafifsin. Uçsuz bucaksız maviliklere korkmadan yüreğin haykırsın. Sana verilmiş özgürlük umursamaz, görmezden gelirsen anlamı olmaz bedeninin. Uyan artık bu gaflet uykusundan. Yoksa yaşamın bir oyuncak olur. Kimisi tutkuyla sarılır özgürlüğüne. Kimisi de kıymetini bilmeden atıverir bir kenara. Sonra kuldan hak bekler. Emeklercesine adım adım. İnsanlığın sönmeyen ışığıdır özgürlük. Kıymetini bil ey insan. Aydınlık yarınlara ışık saçan bir güneş ol. Doğan günle birlikte her sabah doğmadan önce eline tutuşturulan bir hediye bu senin. Uçmak için özgürlüklere. Belki de sol yanına saklı. Kulak vermen gereken iç sesin, keşkelerin için şimdiden harekete geç. Sevgini, sıcaklığını yüreklere ulaştır. Sen de bir nota öğren. Bir şarkı bırakmak için yarınlara. Sonra kafile kafile söylenecek özgürlüğün türküsü.
<laughs>